Evet, aracımız Man TGX 18.500. Midilli denen ufak tekerlerden var. İnce yanaklı hatta tekerlerimizde. Bu tekerlekler kısa olduğu için şu dorse bağlantısının olduğu plate yüksekte tutulmuş. Çünkü bu dorsenin tekerlekleri daha büyük boyutta olduğu için haliyle çekicinin tekerlekleri küçük olduğu için bu plate bağlantısı yükseltmesi yapılmış araçta. Arabayı bir de önden çekelim. Bu şekilde. Şu anda araç yükleniyor. Arabada dijital klima var. Şu şekilde koltuk ısıtma var. 3 kademe. Koltuk soğutma var. Daha eski manlara da bindik. Bu koltuk ısıtma hepsinde Almanya'da standart herhalde. Çarpışma önleme sistemi, şerit takip asistanı. Ondan sonra eko modu var. Yani şeyle birlikte çalışıyor. Bu neydi ya? Hız sabitleme eko modunda çalışıyor. O tarz bir şey herhalde. Şunu bilmiyorum. He, şuymuş. Güneşlik. Ben hep gece çalıştığım için güneşlikle işim olmuyor. Bu düğme sunroof açıp kapatıyor. Bu da diferansiyel kilidi. Hani kar buz gibi bir yerde veya işte patinaja düştünüz, kalkamıyorsunuz. Şu düğme de ASP, ESP'yi açıyor, kapatıyor. Ondan sonra dingil kaldırma düğmesi, otomatik seviye düğmesi, sürüş seviyesi falan. Şu da yokuş kalkış desteği, açma kapama. Şu da muhtemelen araba bazen otomatik şeye giriyor. Kendini otomatik motor frenini aldığı durumları açma kapama gibi. Vitesler de burada. Şu D dediğimiz kendi yükseltiyor, kendi düşürüyor hızına göre. Şu da D manuel yani. Siz buradan artı eksi yaparak kendiniz ayarlıyorsunuz. N boş. Bu normal geri. Şu da manuel geri. Yani çok yavaş veya daha hızlı geri gitmeniz gerektiği durumlarda kullanıyorsunuz.
Şu kornamız. Burada da yine bazı düğmeler var. Bunlar genelde ışıklarla alakalı düğmeler. Yine direksiyonun üzerinde <clears throat> bayağı bir fonksiyon tuşları. Şurada ekranımız var ama bozuk. Maalesef biraz sıkıntılı bir ekran. Ama Bluetooth'u, navigasyonu falan güzel çalışıyor. Şu müziği kısalım. Yani navigasyonu, Bluetooth'u falan var. Hatta kamera bile var ama yani takılı değil. Demek ki aracın arkasına kamera takılı olsa buradan arabanın kendi orijinal teybiyle görüntüleyebileceğiz bunu. Trafik tuşu, navigasyon tuşu, ayarlar, işte Bluetooth ayarları olsun, dil ayarları olsun, görüntü ayarları olsun, radyo ayarları olsun, birçok ayar burada var. Güzel bir araba. Yatağı geniş. Yatağı geniş. Yine yatağından kontrol edebildiğiniz şu ısıtma, cam açma, cam kapama, ışıkları açma, kapama, cep telefonunuzu şarja takma. Hatta iki tane de orada çakmak şarjı şey var. Şöyle göstermeye çalışayım. Üst yatağı da burada. Yatağın bu tarafında ışık var. Yine kitap okuma ışığı gibi bir ışık var. Buzdolabı var arabanın. Bu şekilde ısısını ayarlayabiliyorsunuz. Man. Ayna ısıtmalar falan burada. Aynaları ayarlama düğmeleri falan burada. Güzel bir araba.